Sevgili arkadaşlar, Begüm'ün mutfağına hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Bugün sizlere ev yapımı çikolatalı sos yapacağım. Yaptım daha doğrusu. Daha pratik, daha ucuz, katkı maddesi olmadan her türlü pastalarınızda, tatlılarınızda, keklerinizde kullanabileceğiniz bir tarif oldu. Tarifime geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videonun başından sonra izleyip arkadaşlarınızla paylaşırsanız, beğeni yaparsanız, yorum yazarsanız ve her zaman bildirim tuşunu açıp tariflerimden haberdar olursunuz. Beni çok mutlu edersiniz. Şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar 2 yemek kaşığı kakaomuz, 1,5 yemek kaşığı unumuz ve 4 yemek kaşığı şekerimizi ilave ettim. Şimdi 1,5 bardak sütümüzü ve 1 bardak suyumuzu ilave ediyorum. Yarım bardak daha sütümüz, 1,5 bardak sütümüzü ilave ettim. Şimdi bunu pişirmeye götüreceğim. Bunu bir güzel karıştırıyorum. Topaklanmasın diye. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Ve kaynayıp şöyle fokurdayınca altını kapatacağım. Arkadaşlar yavaş yavaş fokurdamaya başladı. Kabarcıklar oluştu. Şimdi bu esnada bir paket vanilyamızı ilave ediyorum. Altını kapatıyorum. Bir tepeleme tatlı kaşığı da tereyağımı ilave edip karıştıracağım. Ve bunu soğumaya bırakacağım. Ama arada karıştırarak üstünün kurumasını, kabuklanmasını istemiyorum. Arada karıştıracağım. Arkadaşlar ev yapımı çikolata sosumuz hazır. Her türlü pastalarda, keklerde kullanacağı bir tatlılarda kullanabileceğiniz bir tarif. Çok güzel oldu. Akışı, kıvamı çok güzel. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.